Arkadaşlar ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar başlıktan da anladığınız üzere yopmail hesaplarına bakıyoruz. Arkadaşlar bir tane buldum. Şu anda bir tane buldum. Nasıl bulduğumu çok merak ediyorsanız. Arkadaşlar bir dahaki videolarda onu da anlatacağım. İsteyenler için artı 20 like istiyoruz. Şu anda 400 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. İnşallah 500, 1000, 2000, 100 bin, 10.000 ne oluyorsa olalım arkadaşlar. Kaliteli videolarım var. Eğer şu anda bu video 1000, 2000 falan izlenirse kaliteli videolarım var arkadaşlar. Kanala gidip bulabilirsiniz diyorum, hemen videoya geçiyorum. Arkadaşlar bulduğum hesap Crow'lu bir hesap. Göstereyim. Crow var, Sprout var, Nice var, B'si var, Pam var, Piper var. Böyle gördüğünüz üzere güzel bir hesap arkadaşlar. En azından bir tane efsanevisi var. Arkadaşlar bir el girelim. Güzel bir hesap. Ben beğendim şahsen. Nasıl bulduğumu tekrardan istiyorsanız yazın arkadaşlar yorumlara. Türk bir kardeşimizin hesabıymış. Bu arada bunu öylesine buldum. Nasıl bulduğumu ben de bilmiyorum. Saçma bir ismi var zaten. Ne yapıyor bu arkadaş? Ben onu anlamadım. Neyi deniyor? Hayalet ne yapıyorsun? Hayalet. Hayalet ne yapıyorsun kardeşim ya? Arkadaşlar bu yopmail hesapları hepimiz de bulabiliriz aslında bu yopmaili. Nasıl, hemen onu anlatayım size. Arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Yopmail.com'a giriyorsunuz. Buluyorsunuz bir tane hesap. Zaten bulduğunuz zaman da oraya gidiyor yani. Şifresi falan yok bu hesapların. Ondan dolayı çok güzel bir hesap var. Ve arkadaşlar istiyorsanız bu yopmail hesapları nasıl Hotmail hesabı, Gmail hesabı yapılır, o videoyu da istiyorsanız artı 20 like gençler. Hadi bakalım. Yaparız bence ya. Artı 20 like bir şey değil. 20 kişi beğeni atacak sadece. 400 kişinin arasından 20 kişi beğeni atsa ölmez bence. Arkadaşlar böyle daha çok yopmail hesapları için artı 20 like. <laughs> Arkadaşlar bu arada çekilişimiz devam etmektedir. İki tane 25 TL Google Play kod çekilişimiz devam etmekte şu anda. Siz de katılabilirsiniz. Instagram'ım @yavuz, şu anda ekrana koymuşumdur. Oradan gelip son postuma bakarsanız görebilirsiniz. Arkadaşlar güzel bir hesap. Yani şu anda bir tane bulabildim, kusura bakmayın. Mesela Max karakteri var mıymış? Bak 513 kupa yapmış şunu.
Bakalım. Seviye seviye yanlış geldim. Shelly's var. Bakalım başka neler varmış. Çok güzel şeyler var. Böyle bir hesaptı. Şimdi kendi hesabıma geçiyorum arkadaşlar. Burayı kes lan Yavuz, unutma ha. Bak kes ha. Şaka yaptım, kesmeyeceğim arkadaşlar. Tabii ki de. <laughs> Arkadaşlar bu hesabı benim diyebiliriz. Çünkü son zamanlarda hesap sahibi girmeyeceğini söyledi bana. Ve bu hesap benim oldu. Öyle. Bu arada Challenger Call falan sağlam karakterler var. Evet, hemen bir el atılma arkadaşlar. Kupasını kasmış biraz. Arkadaşlar bu arada çok güzel videolarım var cidden kanalda. Mesela Enes Batur'la Brawl Stars oynamak. Eski Türkiye birincileriyle vs attım. 16.sıyla attım. Mesela başkanlarla vs atmamı istiyorsanız artı 20 like. <laughs> Her şeyi like'a bağladım arkadaşlar şu anda. Oo, dur bakayım. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ah tamam, kestim. Oo, of. Ne yapıyorsun reis ya? Bir sakin ol, bir sakin ol. Oo. Ah be Leon, ne yapıyorsun kardeşim ya? Orhun'a buradan selamlar arkadaşlar diyorum. <laughs> Biraz düştüm koltuğa. Neyse sonra çıkacağım ben, koltuğu 1K yapacağım. Arkadaşlar bir de 1K karakter yapmamı istiyorsanız artı 20 like, artı 20. <laughs> Artı 20 like'a çektim hepsini. Bu hesapta 25 rütbe 2-3 tane varmış, fazla yokmuş. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yopmail hesapları istiyorsanız artı 20 like. <laughs> Görüşürüz. Bay bay hocam.